Beşiktaş'ta Arthur Masuaku'nun ayrılığı sonrasında Jurasek kiralanmıştı. Ardından da Rıdvan Yılmaz yuvaya döndü. Siyah beyazlı taraftarların büyük bölümü, Masuaku'nun gönderilmesini hata olarak değerlendiriyor. Boşluğunun da kapatılamadığını düşünüyorlar. üç maça çıkabildi fakat Kongolu sol bekin İngiltere günleri de pek güzel geçmiyor. otuz bir yaşındaki futbolcu, şu ana kadar Sunderland formasıyla Premier Lig'de sadece üç maça çıkabildi. Onlarda da sahada yüz yirmi yedi dakika kaldı. Kısıtlı süre içinde gol veya asist katkısında bulunamadı. Beşiktaş döneminde özellikle asistleriyle ön plana çıkıyordu. Rakamlar ortada. Arthur Masuaku'nun şu ana kadar Premier Lig ekibi Sunderland'da sergilediği performans şöyle: West Ham, antrenman eksiği, oynamadı. Burnley, kadroda ama oynamadı. Brentford, kadroda ama oynamadı. Crystal Palace, kadroda ama oynamadı. Aston Villa, on dakika. Nottingham Forest, elli dokuz dakika. Manchester United, elli sekiz dakika. Tecrübeli sol bekin Sunderland kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukabelesi bulunuyor.